Yönetim uyandı. Yönetim şu mesajı veriyor. Size iki bin on bir sezonunu hatırlatayım. Oturuyoruz biz sizlere hakemleri anlatıyoruz. Sanchez, Abdülkerim ve e, Torreira. Üç aynı anda sakatlansa. Derece Futbol'dan selamlar. on maç geride kaldı ligde. E, Fenerbahçe onda on yaptı. Bunu konuşacağız elbette. E, sakatlıklar var, onu konuşacağız. Hakem kararları var, onu konuşacağız. E, bu hakemlerle ilgili biraz geniş konuşmayı düşünüyorum. Çünkü e, sadece bu hafta yaşananlar değil, karşılıklı e, not alacaklarınız değil. E, ta sezon başından beri kurulan bir tuzak var, yapılan bir operasyon var. E, bilinçli bilinçsiz bilemem. Ama eğer üst üste geliyorsa aynı hatalar, aynı, aynı yanlışlar ya da aynı yorumlar hep Fenerbahçe aleyhine yapılıyorsa bu işler tesadüf olmaktan çıkıyor. E, farklı hakemlerin benzer pozisyonlarda e, aynı yorumları yapması aslında bir istikrar olarak gözükse de aynı hakemler başka maçlarda bu yorumları yapmıyorlar. Yani e, olay farklı e, noktalara gidiyor. Ve e, en çok e, çekindiğim şey e, bu konuda tavır alması gereken e, yer e, Fenerbahçe taraftarı. Bakın e, hangi maçtı? Rize maçından sonraydı galiba. E, artık yönetim uyandı. İşte Ali Koç'un e, açıklamaları, e, Selahattin Baki'nin açıklamaları, şeyin İsmail Hoca'nın e, maçtan sonra pozisyonlarla ilgili ufak ufak değerlendirilmeleri, yönetim uyandı. Yönetim şu mesajı veriyor. Bizi bu sefer avlayamazsınız. Bakın diyorlar. Yani dört sezondur, beş sezondur, hatta dokuz sezondur Aziz Yıldırım döneminde e, koyalım arkaya. Bir, bizi avladınız, kandırdınız. E, başkalarının yolunu açarken e, bizim belimize vurdunuz. Biz bu sefer uyandık. Biz bu sefer tuzağa düşmeyeceğiz diyorlar. Ama e, bunu e, Fenerbahçe taraftarının da fark etmesi lazım. Fark etmiyorlar. Neden fark etmiyorlar? Takım dört atıyor, beş atıyor. on dokuzda on dokuz yapmış. Müthiş bir e, serinin içinde. İşte iyi oyuncular var. Seyretmekten keyif alınan e, bir takım var. Hatta biraz bocaladığı zaman, biraz e, topa rakip sahip olduğu zaman Ludogorets karşılaşmasında olduğu gibi e, taraftarı tarafından, daha doğrusu seyircisi tarafından e, ıslıklanan, mırıldanmalar başlayan e, bir takım var ortada. Hepsinin ortak fikri şu, e, işte WhatsApp gruplarınızda vardır sizin. İşte hakemi de yönüyoruz şöyle. Yani e, öyle bir hazırlık var ki, öyle bir e, altyapı oluşturuyorlar ki e, kimsenin bir şey diyemeyeceği zemine doğru e, götürüyorlar işi. E, arkadaşlar ben e, yani kırk yıldır bu işin içindeyim profesyonel olarak. E, hakemin hatalı hakem kararını da e, düşünülen, e, planlanan hakem kararlı ya da kararları hakkında az çok e, tecrübe sahibi olduk. Yani bir klasik sokak jargonudur ya, kulak arkası kaldı diye. Bir kulağımızın arkası kaldı. O da kaldı mı kalmadı mı bilmiyoruz tabii. Ama e, şeye baktığınız zaman, denkleme baktığımız zaman e, hataların ya da e, kararların ya da tercihlerin ya da takdir haklarının doğru noktada olmadığını görüyoruz. Doğru değil. Yani e, bir noktada e, sanki Fenerbahçe yalnız kalmasın. Sanki e, bu iş böyle olmasın. Şu an Galatasaray'la girişildiği için yarış e, arada kopma olmasın. Bakın bu yarış Beşiktaş'ta olsaydı, Trabzonspor'la olsaydı onlar hakkında da aynı şeyi konuşacaktık. Hakem kararları birden değişecekti. O maçlarda, o takımların e, oynadığı karşılaşmalarda. Bundan önceki sezonlarda olduğu gibi. Size iki bin on bir sezonunu hatırlatayım. Devre arası oldu. Aykut Hoca, Aykut Kocaman Hürriyet Gazetesi'nde bizim Feridun'a, Feridun Niğdelioğlu'na bir röportaj verdi. E, manşeti şuydu. E, Trabzonspor'un penaltıları irdelenmeli. Ortalık yandı. Trabzon yönetimi e, ya da taraftarları şeye girdi, e, infiale girdi. Ama yazıyı okumamışlardı. Şöyle diyordu Aykut Hoca, Aykut Kocaman. Trabzon'un penaltıları penaltı. Ama aynı pozisyonda hakemler bana çalmıyor. Ona çalıyor, bana çalmıyor. Yani e, ona çalıyorsan bana da çal. Bana çalmıyorsan ona da çalma. E, ki İsmail Kartal'ın son e, karşılaşmada, Pendik Spor maçından sonraki e, cümleleri de çok benzer. Eşitlik istiyorum dedi. Oraya da geleceğiz. E, o noktaya da geleceğiz. E, şeye geldiğimiz zaman, bu son haftaya geldiğimiz zaman Galatasaray Rize'de zor anlar yaşadığı bir maç oynadı. Üstün görünmesine rağmen maç dengede gitti. Ee, Abdülkerim'in çok net faul pozisyonunda kaptığı toptan sonra gol geldi. V A R devreye girmedi. Onun akşamı hakem yorumlarını e, dinliyorum. E, Fırat Aydınus diyor ki orada yorumda. Daha önce Kocaeli'nin bir maçında buna benzer bir pozisyon oldu. E, M H K hakemleri toplayıp e, V A R'ın böyle bir pozisyonda devreye girmesi gerektiğini söyledi ve devreye girmeyen, yani hakemi seyretmeye çağırmayan Hüseyin Göçek'i de dinlendirdi. Şeye geliyoruz. E, Rizespor Galatasaray maçına geliyoruz. Maçın V A R hakemi Koray Gencerler ki e, Ali Koç'un Uğur Dündar'la yaptığı e, programda ismini verdiği bir V A R hakemiydi Koray, Koray Gencerler. E, hakemi pozisyonu seyretmeye çağırmadı. Gol oldu. Ardından okumuşsunuzdur. Rizespor'un açıklamaları geldi. İlhan Palut'un açıklaması geldi. Bugün yönetimin e, açı, açıklaması geldi. Ardından e, Pendik maçı oldu. E, çok net bir penaltı var. Skor beş sıfır iken. E, Fer, Ferdi'ye yapılan. Maçın hakemi klasik böyle dedi. Yap bir şey dedi. Oyna dedi. V A R hakemi gene devreye girmedi. Şimdi e, V A R hakeminin devreye girmemesi gereken noktalar var. Hangi noktaydı? Fenerbahçe'nin Rizespor maçında iptal eden edilen golündeki nokta. Hatırlayacaksınız. Döndüler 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 getirdiler pozisyonu. Offside falan bulamadılar. Osayi Samuel'in ikili mücadelesinin içinde top eline çarpmış. Ondan sonra kapmış. Ondan sonra gelmiş diye golü gol öncesinde elle oynama var diyerek iptal ettirdiler. Ve bütün hakemler o yorumlarda, hakem hocaları V A R'ın bu pozisyonda devreye girmemesi lazım dediler. Çünkü çok kol açık değil. Bir mücadele var. Ee, top şeye gitmiyor. Ee, ne bileyim e, bir avantaja gitmiyor. Osayi Samuel o çarpmasıyla birlikte kontrolü ele geçirmiş değil. Falan filan, yani bir sürü şey. Niye? Orada girdi devreye. Fenerbahçe'nin golünü iptal ettirdi. Rize'de girmedi devreye. Galatasaray'ın golü gol kaldı. Pendik maçında girmedi devreye. Penaltı gitti. Yani penaltı gol olur olmaz. O ayrı. Ki e, Rizespor maçında da skor üç sıfır iken çok net penaltı vardı. V A R gene devreye girmemişti. O maçın hakemi de Cihan Aydın'dı. Ee, Ankaragücü maçını hatırlayın. Maç sıfır sıfır, daha, daha dakika yedi. Dzeko'ya yapılan bir faul var. Ee, son adamdan gole giden hata kesmekten kırmızı gelmesi lazım. Hakem oynattı. V A R devreye girmedi. Ee, böyle olunca, yani şartlar eşit olmayınca, silahlar e, eşit olmayınca, e, bakın oyuncunuz da çok doğru motive edemezsiniz. Taraftarınız da böyle diken üstünde otursunuz. Şu ortama bakın ya. Yani yirmi dokuz gol atmış Fenerbahçe takımı, otuz puan toplamış, beş gol yemiş, şov yapıyor e, ligde. E, taraftarı çok mutlu. Bunları konuşacağına, bunların üstünden e, keyif çıkarmaya çalışacağına oturuyoruz biz sizlere hakemleri anlatıyoruz. Çünkü e, sütü sütten ağzımız yandı, yoğurdu üfleyerek yemeyiz. Görüyorsunuz nereye gittiğini o senaryonun. Yani İsmail'e gösterilen sarı karta bakın. Fred'in sakatlandığı maçta. Yani orada oyuncu kurtulmuş gitse, İsmail faul yapsa sarı kart. Ee, mücadelenin için top var, faul var, doğru ama sarı kart yok. Ve İsmail e, senin en önemli oyuncun e, merkez orta sahanda. Daha doğrusu en önemli oyuncularından bir tanesi bu seneki formuyla. E, kollayacaklar İsmail'i, göreceksiniz. Yani bu hafta Trabzon maçı var. Orada sarı kart göstermek için kollayacaklar. Sonra Adana Demirspor maçı var. Orada olmazsa orada kollayacaklar. Kollayacaklar yani. Ve e, bu bakış açısına veya bu endişeye e, eriştiysek bu bir, bir maçın ya da e, bir hakemin e, bizde bıraktığı izlenimden değil. Hepsi böyle. Ve eğer hepsi böyleyse birileri bir şey söylemiş demektir. Yani sırf Koray Gencerler'in bile M H K'nin kesin talimatına göre Rizespor maçının bir gün sonrasında Adanaspor, Demirspor maçı yanlış bilmiyorsa, hatırlamıyorsam o maçın V A R hakemi yapılması bile bir mesaj. Buradan nereye geçelim? Sakatları geçelim. Ee, Djiku'nun ayağı kırılmıştı. Ardından e, Fred'le Becao e, Pendik maçında e, koruma altına alındılar. Ve son gelen habere göre e, Trabzonspor derbisinde, yani dört Kasım Cumartesi günü oynanacak Trabzonspor maçında bu üç oyuncu da olmayacak. Şimdi e, Fenerbahçe derbileri de kazanır diye video çektik. Bir, bir ay falan oldu. E, seyredebilirsiniz. Orada anlattığım nedenle aynı noktaya geliyoruz. Bakın arkadaşlar. Ne şey e, Sanchez, Abdülkerim ve e, Torreira. Üç aynı anda sakatlansa ve bir sonraki maçta oynamasa. Maçın kimin olduğu önemli değil. Galatasaray maçı kazanır diyebilir misiniz? Beka, Djiku, iki tandem oyuncunun devamlı. Önlerinde Fred. En önemli orta sahanın yıldızı. Oynamayacağı bir Trabzonspor maçında hiçbir Fenerbahçeli eyvah yandık bittik demiyor. İşte e, Fenerbahçe'nin takım olma özelliği, oyun gücü, kadro genişliği ve e, bu kadroyu doğru yönetip e, doğru görevlendirme yapan İsmail Kartal gibi bir teknik direktör var. O öyle olduğu için bundan önceki e, sakatlıklarda olmayan önemli oyunculara rağmen performansta ya da e, kazanma azminde bir sıkıntı olmadığı için e, kimse o paniğe girmiyor.
İşte Icardi gibi bir oyuncuyu ameliyat düzeyinde narkozla ya da uyuşturarak sahaya çıkartıyorlar ayak bileğini. Mecburlar. Ee, Fenerbahçe takım olarak, takım gücü olarak, antrenör kalibresi ve kalitesi olarak e, bu ligin çok çok önüne geçti. Yani bunu e, derbi maçında da göreceğiz. Yani ben e, e, İsmail Hoca'yı çokça savundum. E, hatta Jesus gelmeden önce de kalması gerektiğini söyleyenlerden. Benim tercihim olurdu ama Jesus kalsa da hayır diyemem dedim o, o noktada. Ve e, ders verir gibi e, takım yönetiyor, oyuncuları yönetiyor. E, tabi bu da yayınlandı. Elvir Baliç'in e, Edin Dzeko ile yediği yemekte ki e, sohbetindeki izlenimlerini anlattı Baliç. E, YouTube'da bulup seyredebilirsiniz. Orada e, İsmail Hoca ile olan bölüm dikkatimi çekti. Dedi ki ben çok meraklı değilimdir ama Tadiç öyle değil diyor. E, Tadiç sürekli sorular soruyor İsmail Hoca'ya. E, eğer aldığı cevaptan tatmin olmasa e, endişe duyabilirdi teknik direktör hakkında. Ve e, Tadiç bu soru cevap seansında aslında bir yerde de İsmail Hoca'yı test ediyor bence. E, geçmiş birikimleriyle. Kimle çalışıyoruz bakayım. İstediği cevapları, onu e, ikna eden cevapları bulamamış olsa, olsa e, Ferdi önde kaldığında koşup bir koşu gidip sol beke geçmez. Yani o oyun disiplininde, o saygıda olmazdı. Ee, bir takımın, bir oyuncu grubunun teknik direktörün arkasından gitmesi için gereken ilk şey o saygı. Ee, İsmail Hoca bunu yaratmış durumda. E, maça yakın bu hafta içinde e, gelişmelere göre bir iki e, video daha çekeriz. Ama e, size neden Fred, Djiku, P K, Tadic veya Dzeko'nun e, olmamasının Fenerbahçe takımını neden çok etkilemeyeceğini, kim olmazsa çok etkileneceğini de o videolarda anlatacağım. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğenecek misiniz? Abone olacak mısınız? Oğlum öyle diyor. Alp öyle diyor. Sizden bunu rica ediyorum. Allah gönlünüze göre versin.